Merhabalar hanımlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir model yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi böyle zürafamı çektim, hazırladım sizin için. Baştan sona modeli birlikte yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. İplerimin markasını söyleyeyim. Leylak ve çizmeli ip kullanıyorum. Yazmamın markası da Cenk. Böyle güzel desenleri olan bir yazmam var. Ona yapacağım. Hemen lafı fazla uzatmadan modelimin yapımına geçmek istiyorum. Bu arada sizden bir ricada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili tıklarsanız paylaşımlarımdan anında haberdar olup videolarımı rahatlıkla izleyebilirsiniz. Bu ricada bulunduktan sonra modelimize şöyle başlayalım. İlk olarak arkadaşlar çiçeğimi yapacağım zemini oluşturmak istiyorum. Şöyle ipimi bağladım. Arada bir boşluk bırakarak yan tarafa geçiş yapıyorum. Şöyle bir köprü oluşturuyorum. Ve hemen baş tarafa geliyorum. Ve burada iki tane kirpik yapıyorum. Bu boyutlarda iki tane kirpik yaptım. Hemen ortaya geçiyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bakın. Burada da aynı şekilde iki tane kirpiğimizi yapalım. Ve son bir kat daha çıkacağım buradan. Şöyle son katı da 3 tane kirpik yapıp aşağıya ineceğim arkadaşlar. 3 tane en tepe kısma yaptım ve hemen dip kısma iniyorum. Bakın burada da 3 tane olmuş oldu. Tekrar aşağıya iniyorum. Burada da bu şekilde yaptım bakın. Ve buraya da şöyle yine iki tane kirpik yapıyorum.
2 tane kirpik yaptım. Yine aynı şekilde yani 4 tane kirpik yapacağım. 4 tane kirpik yaptım. Bakın. 4 tane kirpik yaptım. 4. kirpiğime batıyorum tekrardan. Aynı işlemi burada da uyguluyorum arkadaşlar. Bakın. 2 tane kirpik yapıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. En üstte de 3 tane kirpik yapıp dip kısma ineceğim. Güzel, gösterişli, yapımı da kolay bir model. Benim çok hoşuma gitti. Hem gösterişli hem yapımı kolay. Tavsiye ediyorum, kesinlikle deneyin derim. Şu şekilde aşağıya indim. Bakın. Ve dip kısma yine aynı şekilde inişimi yaptım. Ve zemin kısmım oluştu. Bakın. Ortasına çiçeğimi konduracağım. Şimdi ara modelini yapacağız. Ara modelini yaparken 6 tane zürafa çekiyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zürafa çektim. Bakın boşluklar 6 olacak. Ara modelini yapalım, ara çimeni. Şöyle yine bir tane daha zürafa çekip içerisine batıyorum. Buraya bir kirpik, kirpiğin ucuna batıp yukarı çıktım ve tepe kısma da yine 2 tane minik kirpikler yapıyorum. Bu şekilde yaptım ve hemen yan taraftaki zürafaya iniyorum. Arada bir tane zürafa atlayarak aynı işlemi tekrarlayacağım. Şurada bir kirpik, kirpiğin içerisine batıp yukarı çıktım. Tepede iki minik kirpik, Ve hemen yan taraftaki zürafaya indim. Gördüğünüz gibi. Yine arada bir boşluk bırakarak kirpiklerimi yapıyorum. Arkadaşlar bunlardan arasına 5-6 tane koyabilirsiniz. Ben şimdi tamamlayıp geleyim. Ortadaki çiçek modelimize geçelim. Buraya kadar izlediyseniz videoma birer like atıp yorum yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Evet hanımlar, bakın yeşil zemin kısmını bu şekilde oluşturdum ben. Aralarına da 5 tane koydum çimen modelinden. Şuralara 6 tane zürafa çektim. Bu şekilde yeşil kısmını yapıyoruz. Şimdi ortaya nasıl bir model koyacağım hemen onu göstereyim size. Mor ipimi aldım. Mor ipimle devam ediyorum. Şimdi şu ortada 1, 2. Şuradaki bakın şu bitimde, şu bitimin yanındaki kirpiğe batacağım. Yani ipimi bağlayacağım. İki kez ipimi bağladım. Yan tarafa geçiyorum. Yanındaki kirpiğe geçiş yaptım. Şöyle biraz mesafe bırakarak yapıyorum. Ve geriye dönüyorum. Geriye döndüm. İçerisine 5 tane kirpik yapacağım. Bakın bu boyutlarda 5 tane kirpik yapıyorum. 2, 3, şöyle 4 ve 5. kirpiğimi de yaptım. 5. kirpiğimi de yaptım. Hemen baş tarafa geliyorum. Bakın bu şekilde baş tarafa geldim. Ve burada yine bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Hemen diğer zürafalarımı ve kirpiklerime zürafa yaparak bu şekilde dolduruyorum. Bakın arkadaşlar, tekrar baş tarafa geliyorum.
Şöyle bir kirpik daha yapıyorum. Dışarıdan da gürültüler geliyor, kusura bakmayın. Bulunduğum yer biraz merkezi bir yer. Makineciler falan çok var. O yüzden sesler gelebiliyor. Evet, şöyle modelimi oluşturmaya başladım. Hemen yine baş tarafa geliyorum. Kirpiğimi yaptım. En baş kısma geldim. Tepe kısma batıyorum yine arkadaşlar. Bu tepe kısmı aynı yere iki tane kirpik yapıp aşağıya ineceğim. Bakın bu şekilde iki tane kirpik yaptım. Hemen şimdi yanlara bata bata dip kısma kadar ineceğim.
Abla neyi sen attın?
Bakın bu şekilde iniyorum. İpim de bitiyor bu arada. Şu ipi düzeltelim. En son kirpiğimi yapmak için yine şöyle dip kısma geldim. Şurayı şöyle düzelteyim. Evet. Bu şekilde modelimi yaptım arkadaşlar. Bakın hemen iplerimi keseceğim. Şimdi şuradan şöyle biraz mesafe bırakarak keselim. Şunu da şöyle kökünden kesebilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu şekilde oluyor. Şimdi ben sarı ipimle devam edeceğim. Bir tane de sarı renk koyayım yanına. Son bölümde fiyat bilgisiyle videomuzu bitirelim arkadaşlar. Birer beğeni atarsanız çok memnun olurum bu arada.
Evet hanımlar, modelimi ben bitirdim. Modelimiz bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel, çıtı pıtı hem de gösterişli bir model oldu. Şimdi bunun fiyatını verecek olursak bence böyle bir modeli yazmayı karşı taraf verirse 50 liraya yapabilirsiniz. Hem güzel hem kolay hem de gösterişli, emeğinize 50 lira biçebilirsiniz. Yazma karşı taraftansa, eğer yazmayı da siz alırsanız 75-80 liraya yapılır diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.